Merhaba arkadaşlar, Formula 1 2021 Breaking Point hikaye modunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bunu canlı yayında çekiyorum. Bakalım canlı yayında Aydın daha hızlı gidiyor mu? Oo, Çin'e gidiyoruz. Chinese Grand Prix. Aha, Çin.
It's the Chinese Grand Prix here in Shanghai, and this track fast becoming a rookie's favourite.
Shanghai'da.
Alex Albon, remember him from last year?
Alex Albon'un favori pisti olmuş burası.
A brilliant race in his debut season, and it looks like Aiden Jackson's continuing the trend.
O hale gelmiş.
He really is, Crofty. He's shown great promise so far this season.
Geçen sene öyleymiş. Aydın da aynı izden bu sene gidiyormuş diyor.
Well, here's Akkerman now going up behind his young teammate.
Well, the rumour in the paddock, Crofty, is that the tension's building between these two.
Oo, şimdi Casper Akkerman. Bizim takım arkadaşı, arkadan dayı geliyor.
Let's see what happens here.
Bakalım bir şey yapacak mı?
Here we go, Akkerman's going for it! Down the inside of the hairpin, he's barged his teammate off the track!
Oo. Aha.
What are you doing? Casper, what the hell?
Oo.
Looks like Jackson's really struggling to get over that.
Bu sefer Casper geldi, bilerek kastiyen şeye vurdu.
That brush with his teammate clearly affecting the young driver.
Bizim Aydın'a vurdu. Aydın diyor ne yapıyorsun Casper?
It looks like it has, Crofty. I can't see any significant damage to that car, so he's going to have to pull himself back into this race.
Çok fazla bir hasar almadı diyor Aydın ama kendini tekrar ön tarafa atması lazım.
The gap to the car behind is 4.
Norris. Nereden geçeyim? Soldan mı sağdan mı? Aha, Norris'i valla... Norris'e çarpmamak için frenliyorum erken. Norris. Oğlum kitledin bizi ya. Çekil lan. Tamam, geçtim Norris'i. Çok geç fren yaptım.
Brilliant. Nice move.
Reis. Ya bir uç git ya.
Okay, gap ahead is 4.3 seconds.
Bu nasıl hala hayatta lan? Tamam Norris, al senin olsun lan. O kadar istedin. Ben şimdi burada yoldan çıkmadan alırım. Adam valla itiyorum. Harbiden itiyorum. Çekilsene reis. Ama aşağıda bir şey görünmedi. Güzel mi? Lan direksiyon düzeltemedik ki. Okey. Norris'i geçtik. Abi bu Akkerman bize vurdu. Bizim araba bozuldu. Harbiden Avustralya'da bu araba daha güzel gidiyordu. 1.41 en iyi lapım. Oba, seni de geçelim. Orada mesela yine kötü oldu. Oo reis, sen ne yaptın ya? Russell.
Green flag.
Yürü git. Kaçı 12'ye geldik. Abi bu viraj var ya, beni benden alıyor.
Güzel. Alıştım sanki.
There's 5 laps of fuel remaining.
Nazar değmesin. 10'unculuğu ele geçirmem lazım. Ondan sonra zaten şey. Okey. İkisi birden. Çekil reis. Çarpa çarpa geçtik. Burası en sevmediğim yer. Magnussen seni de geçeyim. Yo, burası orası değilmiş. Oo, Magnussen'i de alıyor muyuz? Bas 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 bas. Sola geçmek lazım sonra. Güzel. 11. Oo. Magnussen bizi yine mi geçti? O Akkerman. Oo, geldim reis. Bak. Akkerman. Dayı.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Oo. Bir öncekinden daha iyi. Akkerman amcayı geçmem lazım abi. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Bana vurursun ha. Kazaydı dayı. Aha, güle güle. Ben de geçen bölümde yanlış anlamışım o kısmı. Sanıyorum o bize vurdu. Sonra kıllanıyor falan. Bu gidişle lideriz abi. Hamilton sana geliyorum. Ha, Butler da burada 8. Burada bir flashback ihtiyacımız var mı? Yok. Ama şimdi frenleme. Aha, Butler. Albion sana da güle güle.
Good. Good job. Nice overtake.
Hadi koçum. Virajdan daha iyi çıktık. Butler'a bak lan. Seni burada alırım ben de o zaman Butler. Ay. Toparla toparla. Flashback yok. Öyle her yerde flashback olmaz. Butler'ı geçtik. Güzel. Kvyat. Burası en sevdiğim köşe. Ama bunu geçemedim. Haydi Aydın. Haydi Aydın. Genç Aydın. Birinci olacaksın bu yarışta. Herkesi şok edeceksin. İçten. Oo, çarpıştık ama düzeldi. Güzel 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 güzel. Bize yaradı o. Okey, ceza almadık, orası iyi. Evet arkadaşlar, 7.lik Aiden Jackson için. Kuşum Aydın.
Okay, pick up rubber.
and bring it home.
Eyvallah. Yani Akkerman dayı acaba kaçıncı bitirdi? Bize bu yarışta biraz şerefsizlik yaptı.
Well, plenty to digest there, and a little bit ominous seeing the two racing their way to the podium.
Bir de yaşlı olacak yani. Evet, bu kez Hamilton ikinci mi?
Once again, it's the silver.
Hamilton yine kendini ortaya attı. Hamilton sana geliyorum bak. Şimdi yarış sonrası. Aha, Aydın. Akkerman dayı. Ne yapıyorsun lan?
Casper, what the hell was that? You nearly put me out the entire race.
O neydi Casper? Neredeyse beni yarıştan atıyordun.
Honking wheels like that, you could have put us both into the barrier.
İkimiz de kaza yapabilirdik.
Casper.
Bariyerlere
Come on, man.
I have to make a phone call.
girebilirdik.
Casper!
Oo, telefon.
Ackerman!
Birisini aramam lazım diyor.
Mum!
Bunu gönderin falan.
Cancel the TV subscription. The entertainment is right here.
Come off it. Do you really have nothing better to do?
Yine dalga geçmeye geldi Butler.
Right now? No.
Televizyona gerek yok, sadece bunları izle diyor.
And why would I want to miss this? You two are like characters in a badly written sitcom.
Sizin bir dizi karakteri olmanız lazım diyor. Sizin bir diziye ihtiyacınız gerekiyor.
He wanted your lot to sign Ricardo, you know. Ask anyone. What do you mean?
Senin yerine Ricardo'yu istedi falan filan dedi ama tam anlamadım.
The paddock talks, mate. And so did Akkerman. Should have heard him last season. He didn't care who he talked to, and he was always going off on one about you. He tried to stop them from signing you.
Akkerman senin hakkında kötü konuşuyordu falan galiba, istememiş Akkerman
He didn't want to play babysitter.
Oh, he did, did he?
bu çocuğun takıma gelmesini. Butler ortalığı karıştırmaya çalışıyor.
Everyone knows. Have you not seen the way that people look at you? We all feel sorry for you, mate. You never stood a chance with him.
Senin için herkes üzgün. Yani onunla hiçbir zaman takım arkadaşı olamayacaktın adam akıllı.
You want my advice? Prove him wrong. <laughs> Chin up.
Benim tavsiyemi istiyor musun? Onun yanlış olduğunu kanıtla. Hani senin kötü bir sürücü olmadığını kanıtla. Ve Chapter 3. Casper Akkerman Aydın'ın rookie kariyerini, çaylak kariyerine biraz fren yapmış diyor burada yazıyor. Hem pistte hem pist dışında. Şimdi Fransız Grand Prix'sinde Jackson kendini eski formunu yakalamaya çalışıyor. Formula 2'deki formunu yakalamaya çalışıyor.
Ackerman, Devon Butler and Albon, Giovinazzi, Grosjean, George Russell and Aiden Jackson, Magnussen and Nicholas Latifi.
Biz kaçıncı başlıyoruz? Akkerman bu arada 12. başlıyor. Biz gerilerde miyiz abicim? Oo, 18.yiz. En dibde.
And with preparations almost complete, let's head down to the track.
O Latifi de Arnavut değilmiş. Kanadalıymış arkadaşlar. Arnavut asıllıdır da. Arkadaşlar yarışın başında stratejimiz 13.5 lapta benzin ihtiyacımız olacak. Bakalım bu full yarış mı bilmiyorum. Start race diyelim. Bir de direksiyonu ayarladık yayında. 180 derece maksimum çevirebileceğim. Haydi bakalım. 3, 2, 1. 18. başlıyoruz. Şimdi bu da ilk defa böyle yarışa sıfırdan başlıyorum. Uuu. Uuu. Selam millet.
Aydın dıştan yanlıyor.
That move was illegal. Return the position.
Oo, illegal yaptık, doğru. <laughs> Yarışın başında neler oluyor böyle? Tamam, adamlara geri verdik pozisyonlarını. Ceza almadık herhalde. Okey. Alışmak lazım bir dakika. Her yarışta yeniden başlatırsak şimdi ayıp olur. Aydın uçuyor.
A new strategy is available on the MFD.
Kaçıncıyız? 16.'yız. 2 sıra ilerledik yani o kargaşadan sonra. Latifi'yi de aldık. Burası 8. köşe miydi? Neydi? Bir sağ bir sol. Aynen o. Evet. O bahsettikleri yer. Hızlı gidiyorsun, birden durman gerekiyor. Haydi güle güle. Birini daha geçtik sanki. Evet. Kaç? 13. Okey. Geçemiyorum. Şimdi geçerim. Ya hocam ne illegal'ı ya.
Illegal maneuver, cede that position or will receive a penalty.
Pistteydim abi. Neyse. Şimdi geçeyim. Yine zorlama mod 10. Neyse bunlar Giovinazzi ile diğerlerini yakaladık sanki.
Okay, DRS is now available.
Pardon kral. Ya seni bir geçemedim ya. Aha yürü git. Yürü git. Adam beni o kadar şey yaptı ki. Uğraştırdı. Aydın'ı daha doğrusu. Aa bizim dayı. Dayı gel, seni de geçeceğim. Hareketi gördünüz mü? Dayıyı nasıl geçtim? Aydın pistten çıkmasan da iyi. Güzel, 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 güzel. İçten. Tamam, geçmedim onu. Hadi güle güle. 9.'yuz. Pardon, 8.'yiz.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Güzel, geçtim yine. Aferin Aydın, aferin. Şimdi şunların dördünü birden geçebilir misin? Sebastian Vettel geliyorum. Tanıdık. Oo, ikisini geçti. Helal, helal Aydın, helal. Norris. Şanghay'dan hatırlıyorum seni. Seni de geçeceğim kral.
Nice work, that brings you up a place.
Aydın mermi gibi geçti aralarından. Abi bu 14. O daha 9 lap daha var. Hamilton sana geliyorum koçum. Hadi güle güle Norris. Norris benden hızlı olmaya başladı lan, şuna bak. Oo. Ben psikopatça burada geçildim. Aydın çarpma kral. Pit neresi? Heh. Okey. Pit otomatik mi? Sanki ilk defa pite giriyoruz arkadaşlar. Bu da yeni bir tecrübe. Genç Aydın için. Gazla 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 gazla. Otomatik. Vın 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 vın. Haydi haydi pit. Evet, 9.1 saniye.
Exit, exit now.
Bu da mı otomatik? Otomatik. Şimdi 19.'yuz. Diğerleri de pitleyecek tabii ki.
That was our last stop.
Bas.
No more scheduled pit stops.
No more scheduled pit stops. Daha başka pit stop yapmak gerekmiyor dedi. Grosjean. Grosjean. <laughs> Görüşürüz. Grosjean olsaydı ismimiz. Yani Aydın değil de Aiden değil de ona da Grosjean derdik. Artık araba iyi dönüyor ya. Helal. Pitçiler. Okey. Şimdi kaçıncı? Pitte kaç adam var acaba? 17, 15. Abi 6. falandık lan. Geri oralara gelebilir miyiz acaba? Oğlum çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. İyi. Tamam şimdi geçtik. 14. be abi. Ha, şimdi bakalım pitte birkaç adam var. 10'a yükseldik.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Albion. En hızlı lapımızmış. Pisti öğrendik artık hafiften. Albion'u da geçtik. Norris Vettel. Neden kafalarında yuvarlak var bilmiyorum. Okey. Norris'te geçtik sanki. Sebastian geliyorum.
Good, good job. Nice overtake.
Sebastian güle güle. Mükemmeliz.
7. Sainz'ı da alırsak tekrar 6'ya gelmiş oluyoruz. Yine fastest lap. Güzel. Sainz'ı şöyle bir geçelim abi. Ama kafa kafaya geçtik. Çok gaza bastım, çok gaza bastım. Sainz'ı geçme Sainz. Aha beyler, nasılsınız?
There's 3 laps of fuel remaining.
Haydi koçum, haydi koçum. Neyse birini geçtik. Ricardo. Çok dokundum orada ya. Neyse onu da geçerim şimdi. Bottas 5 saniye, 5,5 saniye. Okey, onu da geçti. Geçtik.
The gap to the car ahead is 4.3 seconds.
4.3 saniye. Ricardo bana vuruyor abi. Ben bir şey yapmıyorum. Yukarıda ikaz geldi arkadaşlar. Hamilton 10 saniye ama. Yani Bottas, seni bir alalım. Geçen yarışın lideri. Birincisi. Ya da virajdan berbat çıktım. Aha. Yapacak bir şey yok. Biraz daha iyi oynasaydık Aydın'la bu son tur geçebilirdik Bottas'ı 2,5 saniye dördüncü.
That's the end of the
Mercedes'e hüsran. Hamilton yine ortada. Bu aynı yapmışlar bu şeyi, podyum olayını. Sonuçta EA oyunu ya. Aynı FIFA'da hani kupa kazanınca tören tamamen %100 aynı oluyor. Burada da her şey aynı. Aha Aydın.
Great work out there today. Let's have your thoughts.
Çok iyi yarıştın. Ne düşünüyorsun Aydın?
So, Aiden, it's a great result for you here today.
O burada artık bize seçenek veriyor.
The team must
Takımın iyi puan aldığın için mutlu olması gerekiyor. Nasıl hissediyorsun kendini? It's a solid result but there is always room for improvement. İyi bir sonuç ama her zaman daha da iyisi olabilir. Evet, öyle diyelim.
Yeah, I'm good. It's a solid result, but there's always room for improvement.
Diğeri biraz daha egoist bir cevaptı.
I'm sure we'll be looking
to F1.
Artık Formula 1'e alışmış mısın diyebilir miyiz? Çok iyi bir sonuçtu çünkü.
Definitely in my mind there was never an issue. Bence hiçbir sıkıntı yoktu benim açımdan. The result today shows that I can handle an F1 car just as well as a Formula 2 car, no matter what people say. Change is always difficult, but I'm thinking of settling in. Bugünün sonucu bize Formula 1 arabasını da aynı Formula 2 arabasını nasıl sürüyorsam sürebileceğimizi gösterdi.
I reckon so. I'd say the result today shows I can handle an F1 car just as well as an F2 one, no matter what people say.
Öyle diyeyim ben. Çocuk kendine güveniyordu çünkü sürekli. Şimdi Casper'la olayı soruyorlar. Artık geride mi bıraktınız o hani kavga etmenizi falan. Aramızda bir problem varsa benden kaynaklı değil bu. Bu no comment zaten, yorum yok. Bu da her zaman bir alışma süreci olur diyor. Artık kim olursa olsun fark etmez diyor.
I think there's always going to be a settling in.
Öyle diyelim. Eyvallah. Bak bu da biraz şey kendine geldi ha. Bize artist artist davranıyordu bu kız. Röportajcı, şey muhabir. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Dördüncüyüz. Podyumu görüyoruz, kokluyoruz. Podyum 2,5 saniye önümüzdeydi. Bir sonraki bölümde belki podyumda birincilik Lewis Hamilton'ın yanında ya da ikinci, üçüncü falan bir şeyler olabilir. Sağ olun izlediğiniz için. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Canlı yayınlarda da oynuyorum. Topluluk kısmından da haberdar ediyorum. Tıklayıp gelip izleyebilirsiniz canlı bir şekilde. Sağ olun, var olun. Like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.